Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yeni YouTube'a başlamaya karar verdim. Ne bileyim, herkes başlamış, biz de başlayalım dedik. İzleyen olursa muhtemelen 10 kişi izleyecek. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Öncelikle MR Shooter yüklüyoruz. Çok kısa bir içerik aslında. <clears throat> Yani çok kolay. Diğer YouTuber'lar sağ yapıyor, sol yapıyor, böyle hile oluyor, şöyle hile oluyor. 15 dakikalık hile yapıyorlar ama benimki tahminen 7 dakika falan sürecek. 7-8 dakika. Evet, Venom HQ'de yüklüyoruz. Bunlar Google Chrome'a yazsanız ilk çıkan sekmeye tıklayın. Direkt yüklersiniz zaten. Evet. Çıkalım. Evet, Mr. MR Shooter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Basalım. Evet, ne açmıyor? Benim kardeşim bu arada. Evet, gelmiş. PUBG Mobile'ı seçiyoruz abi buradan. PUBG Mobile'ı seçiyoruz. Bekle, döneceğim sana, bekle. İsterseniz Mobile Legends da yapabilirim. İsterseniz Fishing Master. Bu Fishing Master'ı da göstereyim ben size ya bir sonraki videolara. Bu video 50 like gelirse veya 50 abone olduğumuzda Fishing Master'ı size anlatacağım. Neyse, klon oluşturalım. Fishing Master. Fishing Master nasıl bir oyun derseniz, Fishing Master şimdi arkadaşlar çevrim içi para kazanma oyunu. Hiçbir şekilde para yatırmadan Play Store'yi 100 dolar alıyorsunuz. 100 dolar çek alıyorsunuz. Bunu gidin PUBG'ye yatırın. Kaç para yapıyor? 5 liradan desem 500 lira para yapıyor. Ben kendim bile çektim bu parayı, hatta parayı çekerken size videoya çekeceğim. Ama bu parayı almanız için 1-1,5 ay beklemeniz lazım. Neyse, Venom Hack'e tıkladık şuradan. İzin ver, izin ver diyoruz.
Go'ya basıyoruz.
Welcome to use.
North'a basıyoruz.
Opening.
Burada izin vere bastık. Geri tuşuna bastık. Bu Çince, bakın menümüz geldi. Bu Çince yazının ne olduğunu bilmiyorum. Ekranın herhangi bir yerine basın. Ve launch the game, yani oyunu aç diyor. Açalım abi.
Running.
Running. Açıyoruz abi. Evet. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. 10-15 dakika gibi bir süre. Ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet, geldi. Şu anda 2 dakika bile sürmedi hatta. Güncellemeler kontrol ediliyor. Evet arkadaşlar. İsterseniz Facebook hesabınızla girebilirsiniz. Ama ben Guest girmenizi tercih ederim çünkü Facebook hesabınızla girerseniz ban yeme ihtimaliniz çok ama çok yüksek. O yüzden girmeyin derim. Devam et. Yeni YouTuber yapalım adını. Yarattık karakterimizi. Seri atış yaparken ekranı aşağı doğru kaydırarak nişan alın diyor. Gerek yok kardeşim, bizde aim hilesi var. Evet, menümüze tıklıyoruz. Venom yazıyor. Anti-ban, No Recoil, Anti-Shark, Aimbot, Player Anten. Anten şimdi çıkacak karakterin üstünde. Bekliyoruz. Bakın saçı öne doğru geldi. Şimdi anten çıkacak. Evet, antenimiz geldi. Bir de ben Clor Hack açacağım. Başka bot anten açalım bir de. Full screen aimbot. M416 hasar. Evet, şimdi kısa bir arena yapıyorum. Şöyle göstermek amaçlı bir girelim.
Evet, oyun geldi şu anda. Şöyle göstereyim. Bak abi, adamların üstünde anten gözüküyor.
Team match, let's go.
Bakın size şöyle. Sekme yok abi.
Reloading!
Sekme kesinlikle yok.
The blue team has scored for the first time!
Serinin devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diler, sağlıklı, sıhhatli günler dilerim.